Recep Tayyip Erdoğan hayırlı bir lider olabilir ancak ekibi gerçekten çok hayırsız. Dostlar kendi aralarında birbirlerine yönelik iyi dilekte bulunurlar. Mesela derler ki Allah sana hayırlı bir evlat nasip etsin. Ya da Allah hayırlı bir eş nasip etsin. Hayırlı bir iş nasip etsin. Hayırlı ve bol kazançlar nasip etsin. Zannedersem ülkemiz içinde bu denli dostane bir dua edilmiş olmalı. Allah size hayırlı bir lider nasip etsin. Bu dua kabul olmuş olacak ki çok şükür gayet hayırlı ve hizmetkar bir liderimiz var. Ancak bu liderimizin hayırlı bir ekibinin olmadığını düşünüyorum. Beni bu düşünceye sevk eden bir olayla karşılaştım bu hafta sonu. Ayasofya'ya gidip öğle namazımı kılmak istedim. Ayasofya'ya doğru namaz kılmak için yöneldiğimde bana dediler ki hop birader sıraya gir. Sıranın sonu yok ya. Şok oldum. Adamlara dedim ki arkadaş ne kadar süredir bekliyorsunuz? Vallahi biz öğle namazı için geldik ama vakit ikindiye geldi, henüz biz kuyrukta kıpırdamadık bile. Gittim güvenlikçinin yanına, dedim arkadaş öğle namazını kılmak için bu kuyruğa girmek zorunda mıyız? Tabii ki dedi. Sebep? Ya öyle gerekiyor dedi. Benim yanımda bazı vatandaşlar da benzer sistemlerde bulundular. Dediler ki ya biz öğle namazını kılmak için Allah'ın evine geldik ya. Burayı Allah'ın evi ilan ettiniz. Çıkıp geldik namazımızı kılacağız. Kaldı ki biz turist de değiliz, Türk vatandaşıyız. Elhamdülillah da Müslümanız. Buna siz nasıl engel olursunuz? Küçük çaplı bir hengameden sonra güvenlikçinin bize yapmış olduğu açıklama şu. Valla bu durumla ilgili ziyadesiyle şikayet alıyoruz zaten. Bu mağduriyetin ortadan giderilmesi için valiliğe biz yazı yazdık. Valilikte kısa süre içerisinde bu işi çözeceğiz dedi. Ancak aradan aylar geçmesine rağmen bu sorun bir türlü çözülemedi dedi. Çok hayıflandım. Döndüm oradaki insanlarla görüştüm. Konuştum, sohbet ettim. Millet ne diyor biliyor musunuz? Bu sıraların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunları nasıl görmüyor kardeşim? Orada da küçük çaplı bir ağız dalaşına girdik. Dedim ya Erdoğan'ın başka işi yok. Buraya drone mu dolaştıracak? Yani kamera mı takacak? Sürekli oturup o kamerayı mı izleyecek? Böyle bir rezillik olur mu dedim. Adamları bu sözlerimden dolayı ikna edemedim. Çünkü haklı oldukları bir yön var. Derler ki Recep Tayyip Erdoğan liderdir, görmeyebilir. Ancak ekibi kendisine ayak uydurmak zorunda. Ayak uydurmayan ekibini değiştirsin kardeşim. Ben namazımı kılamıyorum ya. Bunun ötesi yok ki. Namaz kılan vatandaşların yanı sıra oraya gelen yabancı uyruklu turistler de sitem ediyor. Geldik bir dolaşalım turist maksatlı ancak kuyruğun sonu yok. Yani namaz kılmaya gelenlerle ziyaret amaçlı gelenler Aynı sıraya girmiş. O sıranın sonu Topkapı'nın ta aşağılarına kadar devam ediyor. Hal böyle olunca da ister istemez hak vermek zorundasın. Ha, namaz kılmak için orada cami mi yok? Tam karşısında Sultanahmet Camisi var. Tabii ki imkan var, kılabilirsin. Ancak insanlar Ayasofya'da namaz kılmayı başka bir şey olarak görüyor. Orada namaz kılmanın bir hayaliyle gelmiş. Başka başka şehirlerden gelenler var. Başka başka Müslüman ülkelerden gelen insanlar var. Sırf Ayasofya'da namaz kılmak için. Ancak ibadete kapıdaki güvenlik görevlisinin engel olması hakikaten Türkiye içinde, Müslümanlar içinde hiç de iyi bir imaj değil. Emin olun, abartısız söylüyorum, bu muamele Mescid-i Aksa'ya giden Müslümanlara İsrailler tarafından yapılmıyor. Ondan dolayı da diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan hayırlı bir lider olabilir ancak ekibi gerçekten çok hayırsız. Yapılan bütün hizmetlere illaki bir yerlerde bir balta vuracaklar. Yani sanki yemin etmişler ya. Ya sevgili kardeşim, cami cemaati için ayrı bir giriş mi yaparsın, başka bir önlem mi alırsın? Bunun bir an önce çözmüş olursun. Böylece vatandaşların vakit namazlarını kaçırmalarının önüne geçmiş olursun. Bir de bunun cuması var ya. Cuma namazında orada oluşabilecek kuyruğu ben hayal edemedim. Bu kuyruğu gördükten sonra. Ha devlet yetkilileri bundan bir haber olabilir gibi bir savunma yapılması doğru değil. Çünkü İstanbul Valiliği oraya bir kilometre uzak. Ya valilikten herhangi bir görevli o kuyruğu görmüyorsa o zaman İstanbul Valiliğini hiç işgal etmesine gerek yok. Oysa Ayasofya cami olmadan önce müze iken daha rahat giriliyordu. Para verilerek giriliyordu. Burada bedava gidiyorsun, <laughs> giremiyorsun ya. Böyle bir rezillik olur mu? İşte bu ve buna benzer olaylar Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu hizmetleri gölgede bırakıyor. Vatandaş genel olarak bunlara sitem ediyor. Vatandaşların bu sitemini bertaraf edense Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iyi bir siyasi lider oluşu, iyi bir hatip olması ve her şeyi dürüstçe net bir şekilde toplumla paylaşıyor olması. Ha bunları ben söylemiyorum. Ben söylesem zaten benimle ilgili yapılacak olan yorum belli. Yalaka, yandaş, kemiğin etli. Bunun dışında bir eleştiriye henüz rastlamadım çok şükür. Çünkü beni bu yönde eleştiren insanların kapasitesi bu. Bunu söyleyen muhalif kesimdir. Mesela Nevşin Mengü'ye Adem Metan bir soru sormuştu. Erdoğan'ı nasıl buluyorsunuz? Olağanüstü bir siyasetçi demişti. Müthiş bir hatip. Sadece Nevşin Mengü değil, diğer muhalif gazeteciler de benzer cümlelerle Erdoğan'ın hakkını teslim etmişlerdi. Bana göre de Erdoğan gerçekten hem Olağanüstü bir hatip, çok iyi bir siyasetçi olmanın yanı sıra harikulade bir ana muhalefet partisiyle mücadele ediyor kendi adına. Harikulade dememin sebebi Türkiye'deki ana muhalefet kadar pasif bir muhalefet dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin milyonlarca gönüldaşı var değil mi? Bula bula Atatürk'ün koltuğuna Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir insanı oturtmak hakikaten talihsizliğin en büyüğüdür. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu olsa hadi neyse der geçersin. Ya bir insanın ekibi de bu denli bozuk olur mu? Etrafındaki insanlar bile Kemal Kılıçdaroğlu'nu mumla aratıyorlar. Bunu eleştiren insanlarsa partiden bir bir gönderiliyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu yirmi yıldır Erdoğan'ın yenilmesine rağmen o koltuğu bir türlü terk etmiyor. Koltuktan kaldırmaya çalışan da ihraç ediliyor C H P'den. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil. Diğer siyasi parti liderlerine bakar mısınız? Temel Karamollaoğlu Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi olabilir mi ya? Ya da Recep Tayyip Erdoğan sayesinde varlıklarından haberdar olduğumuz Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu ikisi bir araya gelse bile Erdoğan'la mücadele edebilme şansları yok ki. Meral Akşener hakeza. Burada Meral Akşener'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Sayın Erdoğan'ın ekibindeki bu zaaflar, bu zafiyetler, bu eksiklikler karşımıza nasıl çıkıyor biliyor musunuz? İyi Parti'nin oy oranıyla çıkıyor. Meral Akşener'in bunca fütursuz yalan ve iftira üzerine kurmuş olduğu siyasete rağmen İyi Parti çok yeni bir parti olmasına rağmen oy oranı ciddi bir boyutta. Barajın çok çok üstünde bir oy potansiyelleri var. Bunun sebebi Meral Akşener'in başarılı olması değil. İyi Parti'de iyi insanların varoluşudur. Bu da bize şunu gösteriyor. İyi insanlar, iyi ekip, iyi bir siyasi lideri birinci konuma getirir. Gönül bütün ekibinin Erdoğan'a ayak uydurmasını isterdi. Şayet böyle olmuş olsaydı Erdoğan'ın bileğini asla kimse bükemezdi. Gerçi büken de yok da ancak zaman zaman şöyle bir sekteye uğruyor ya. O sektenin sebebi işte bu Ayasofya'da yapılan gibi bazı hizmetlerde aksaklık ve eksiklerin yapılmasından kaynaklanıyor. Umarım bu aksaklık ve eksikleri giderebilecek insanlar çıkar da millete rahat bir nefes aldırır. Kaldı ki Ayasofya'daki bu aksaklık öyle kolay kolay atlatılabilecek bir durum da değil. Namazın vaktinde kılınması gerekiyor. Buna engel olduğun zaman değil Ayasofya'yı, Türkiye'deki bütün kiliseleri de camiye çevirsen hiçbir faydası olmaz. Benden söylemesi. Umarım buna bir an önce çözüm bulunur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.